Gelin dizimizin yeni bölümünde Hançer ve Cihan içlerini kemiren kuşkuyu ortadan kaldırmak için Cihan'ın babalık testi yaptırmasını isteyecekler. Bu durum karşısında Nusret ve Beyza iyice köşeye sıkışacak. İstediklerine ulaşana kadar bu gerçeğin ortaya çıkmasını engellemek için tek çareyi Mukadder'den yardım istemekte bulacaklar. Ancak Mukadder çocuklarına söylediği yalanların ağırlığı altında ezilmemek için bu kez kendisini de açık edecek. Tüm bu gelişmeler yaşanırken Engin ve Sinem ortak bir yol izleyecek. Sinem, Metin'in onu kaçırdığı sırada yardım eden kişinin Sıla olduğunu fark etmeye başlayacak. Engin ise Metin ile Sıla arasında bir bağ olduğunu düşünmeye başlayacak ve doğrudan hastane ile iletişime geçmek isteyecek. Sıla, kendine yeni bir yön çizerken Engin'e yaptıklarından dolayı derin bir pişmanlık duyacak. Öte yandan Metin'in başına buyruk davranışlarına rağmen onunla birlikte hareket etmeye ikna etmeye çalışacak. Ancak Metin'in önceliği Melihe'ye gereken cezayı vermek olacak. Sonrasında ise annesi ve Nusret'in geçmişte yaptıkları karanlık işleri açığa çıkarmayı planlayacak. Bu sırada Hançer ve Cihan'ın Cihan Gurur'la ilgili duyduğu şüpheler onları yeniden bir karmaşanın ortasına sürükleyecek. Beyza ise Cihan ve Hançer'in mutluluğuna duyduğu öfkeyle yeni bir plan kuracak. Bu plana göre Cihan'ın gururunu bahane ederek onunla yakınlaşmaya çalışacak. Tüm bu gelişmelerin ışığında sizin düşünceleriniz ne? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Ayrıca videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin.